Merhabalar değerli Toyota Hilux kullanıcıları. Ben İhsan Usta. Sizlere DPF dolu uyarısı vermeden önce yapmanız gereken bazı durumları arz etmek istiyorum. Öncelikle bakın şurada gri ve sarı, en son kırmızı olan. Yani şunu demek istiyor sizlere. Gri 7. seviyeye geldiği zaman mutlaka jenerasyon yapınız. Sizin kendiniz manuel olarak yapmanız gerekiyor. Sarıya geldikten sonra artık son demine, yani kırmızıya geldiğinde otomatikmen şurada arıza ışığını yakacaktır. Yani motor arıza lambasını yakacaktır. Motor arıza lambası yandığı zaman sizin jenerasyon yapmanıza müsaade etmez. Motor arıza lambası yanmadan önce lütfen arızanızı gidermek için partikülünüzü temizleyin. Şimdi onu anlatacağım. Aracınızı çalıştırıyorsunuz. Aracınızda hiçbir şekilde arıza ışığı yanmıyor. Hararetiniz ortada. Burada ise seviye gride olduğu zaman, yani şu sarılarda da olabilir, gride de olduğu zaman hararet ortada, araç çalışıyor ve şurada partikül düğmesinin işareti var zaten. Basılı tutuyorum. Şurada hemen ne yazıyor? Manuel jenerasyon sürüyor. Parmağımı kaldırdım ve jenerasyon yapmaya başladı. Sadece bu işlemleri yapmanız durumunda motor arıza ışığınızı yakmayacaksınız ve sizlere hiçbir şekilde zorluk çıkarmayacaktır. Teşekkür ediyorum. İyi günler.